Bilirsiniz, gelişmiş toplumlarda huzur evleriyle çocuk yuvaları birbirinden çok uzak değildir. Hatta onların birlikte yürütülmesini sağlayan projeler vardır. O zamanlar bunu bilmiyordum tabii. Benimki sadece yaşam deneyimimle, duygularımla bulduğum bir yoldu ama sonra baktığımda bütün bunların var olduğunu ve gerçek olduğunu da gördüm. Biz yaşlılarla çocukları iki farklı grup gibi görüyoruz. Oysa her ikisi de o kendi hayatıyla çok meşgul olan orta yaş ya da genç dediğimiz grubun dışında sanki böyle aman canım bir yük gibi görülebilen, herkes için değil belki ama çoğu kesim yaşlı grubu ve çocukları böyle yük gibi görüyor. Ve onları birbirinden çok ayrı tutuyorlar. Oysa o iki grup birbirini en iyi anlayabilecek gruplardır. Bir kere dertleri ortak. Her iki grupta anlaşılamadığını, yeterince anlaşılamadığını düşünüyor. Bunlar